Aşk ile yürüyoruz şehirlerde, köylerde.
Bugün burada Yeniden Refah Partisi Dörtyol İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi'ni açmak amacıyla bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aşkla ilerle, sevdalıyız ülkeye.
Bu seçim ofisi değerlerimize, hedeflerimize ve toplumumuza olan bağlılığımızın bir simgesidir. Burası daha adil, daha kapsayıcı ve daha ileri bir Türkiye için mücadele edeceğimiz yerdir.
Sevgiyle bağlı olduğum, hürmet ettiğim, benim için çok değerli olan aziz dört yollu hemşehrilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla, ahlaklı belediyecilik anlayışıyla, içerisinde ahlakı, dürüstlüğü, adaleti, güveni, feraseti, liyakatı, gayreti, çalışma ve azmi barındıran bir anlayışla sizlerin karşısına çıktık ve inşallah bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Tabii ki herkes kendine yakışanını yapacaktır. Arap kökenli kardeşlerimiz ve biz Müslümanlar olarak Hazreti Peygamber ve Hazreti Ali ve sahabelerin yolundan gitmemiz nasıl yakışıyorsa ve ilaveten Kürt kardeşlerimiz ve Kürt kökenli kardeşlerimiz ve bizler Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin, Sultan Selahaddin Eyyubi'nin yolundan gitmesi yakışıyorsa ve yine biz Türk kökenli ve Müslümanlar olarak Anadolu Fatihi Sultan Alparslan ve Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olan İstanbul Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han'ın yolundan gitmek de elbette biz dört yollara ve şahsımıza yakışacaktır. Biliyorsunuz dört yolumuzda problemler bitmiyor. Sıkıntılar sürekli devam ediyor. Dört yolumuzun temel sorunlarını Allah'ın izniyle inşallah çözeceğiz. Bunlardan bir tanesi malumunuz üzere yol sorunumuz var. Su problemimiz almış başını gitmiş, maalesef çamurlu suları içiyoruz. Çöp sorunu zaten başa bela. Sokak hayvanları derseniz kendim de bir hayvan severim. Ancak başıboş aç kalan sokak hayvanları çocuklarımıza, kardeşlerimize saldırarak tehdit halinde. Ve bunlar için tabii ki bunlar başlı başına dört yolumuzun ve Hatay'ımızın problemleri. Biz öyle bir belediyecilik anlayışı uygulayacağız ki Dörtyol İlçe Belediyesi olarak yıkılan Hatay'ımıza, Antakya'mıza ve diğer ilçelere dahi yardım götürecek seviyede olacağız.
Bunu başaracağız. Bunun başarmanın tek sebebi de arkadaşlar ahlaklı belediyecilik anlayışıyla tüm usulsüzlükleri, kişilerin menfaatine çalışmayı ortadan kaldıracağız. Ve bunu bu kardeşlerimizle paylaşacağız. Biz Dörtyol Belediyesi olarak yok büyükşehiriz, yok ilçe belediyesiyiz değil. Öyle bir belediyecilik anlayışı güdeceğiz ki Dörtyol'da yolları, sokakları bırakın, öyle projelerle geliyoruz ki Dörtyol adına, şanına yaraşır bir halde diğer ilçeleri, diğer Antakya Merkez Belediyesi'ne dahi yardımlarımızı göndereceğiz, onları da ayağa kaldıracağız inşallah. Buna Dörtyol'un gücü yeter. Ben yıllardır bakanlıkta olsun, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda olsun, Dörtyol Belediyesi'nde olsun yöneticilik yapmış, mimar olarak görev yapmış, proje şube müdürü olarak görev yapmış biri olarak bu sorunlara temelinden hakimim arkadaşlar. Devlet bürokrasisini çok iyi biliyorum. Dörtyol Belediyesi'ni çok iyi biliyorum. Yapısını, şahsını, hepsini çok iyi biliyorum. Temel sorunlarımız olan yol, su, çöp, çukur, bunları tamamen ortadan kaldırmaya söz veriyorum. Arkasından sahilimizi kendi misafirleriyle gezebileceğiniz, kendi tatilinizi geçirebileceğiniz bir şekilde dizayn edeceğiz. Ve Dörtyol'a yakışır bir şekilde yapacağız. Amanos Dağları biliyorsunuz endemik bitki açısından çok zengin ve tarihi doğal yapısıyla da kendini gösteren bu dağlarımızı, ilçemizi uluslararası ve ulusal turizme açacağız. Ayrıca Dörtyol'un jeolojik ve sismik zemin etütlerini yapıp depreme dayanıklı güvenli şehir planlamasını ihya edeceğiz. Mevcut coğrafi konumunu dikkate alarak coğrafi potansiyellerinden faydalanıp Dörtyol'u Akdeniz'i ve Orta Doğu'ya, Orta Asya'ya bağlayan lojistik liman üssü haline getireceğiz. Bunun için merkezi hükümetimizde, Cumhurbaşkanlığımızda istişare halinde olacağız ve inşallah bu konuda da Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan'dan da yardım ve destek talebinde bulunacağız. Ve Dörtyol'umuz liman lojistik üssü projesi 2250 dönüm alan üzerinde kurulu. Yaklaşık 2 milyar dolar yatırım değerine sahip ve içerisinde 5000 kişiyi istihdam edecek, dolaylı olarak 30 bin kişiye istihdamına yön verecek ve Dörtyol'daki işsizliği tamamen sonlandıracağız. 45-46 sene önce yapılmış olan bu zulmü ortadan kaldırıp Dörtyol'umuza üniversiteyi getireceğiz tekrardan arkadaşlar. Dörtyol bunu hak ediyor. Adını da İlk Kurşun Üniversitesi olarak adını kuracağız. En son olarak da Dörtyol narenciyesi yerlerde süründü arkadaşlar, yerlerde. Dışarıda 20-30 liraya satılan narenciyeyi burada kimse toplamaya gelmedi. Dörtyol Belediyesi olarak da gerekli girişimleri yapıp tüm narenciyeyi satın alma sözü veriyoruz.
Bir kanayan yaramız daha var arkadaşlar. Hayvan barınağımızın olmaması. Hayvan barınağımız yok. Dörtyol Kuzuculu Mahallesi'nde 4 dönüm 500 metrekare civarındaki bir alanın projesi hazır. Ve yapacağım bunu da. Gelir gelmez yapacağım inşallah. Eğer bu yetkiyi verirseniz size söz veriyorum. Dörtyol'u Hatay'ın yıldızı yapacağım.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hepinize gönül hoşnutluğuyla şunu söylüyorum. Hatay'a mübarek olsun diyorum. Türkiye yeni bir döneme giriyor. Doktor Fatih Erbakanlı döneme giriyor inşallah. Hepinize hayırlı olsun.
Dört yolu sallıyoruz. Refah Partisi, güven ve istikrarın teminatı. Açılışımız hayırlı uğurlu olsun. Milletimize faydası bol olsun efendim.
Yeniden refahlı günleri yaşıyoruz.